Evet, kazanım on altıdayız. Şimdi toplamları yüz otuz yedi olan iki sayıdan büyüğü küçüğe bölündüğünde bölüm altı kalan dört oluyor. Şimdi iki tane sayı alacağız. A ve B. Toplamları A artı B yüz otuz yedi. Bunu biliyorum. Büyüğü küçüğe bölündüğünde büyüğünü A alalım. Fark etmez. A'yı B'ye böleceğim. Bölüm altı kalan dört oluyor. Yani A dediğim aslında A dediğim altı B artı dört. Neden? Bölen çarpı bölüm artı kalan. Ben şimdi buradan bu sayıların farkını soruyor ya, A'yı ya da B'yi bulacağım. İster taraf tarafa yok etme metodunu kullanırım ya da direkt şurada e, A yerine altı B artı dört yazarsam yukarıda altı B artı dört artı B yedi B artı dört eşittir yüz otuz yedi oldu. Buradan yedi B eşittir yüz otuz üç oldu. Doğru mu? yüz otuz üç. B dediğim buradan yedi çarpı yirmi kaç yapıyor? yüz kırk yedi çarpı on dokuz. O zaman on dokuz oluyor. Çünkü yüz otuz üç, yüz kırktan bir yedi eksik oluyor. B'yi on dokuz buluyoruz. E, A dediğim ne? A dediğim altı B artı dört. Yani altı çarpı on dokuz artı dört. Bu da eşittir. on dokuzu altı ile çarparsam kaç yapıyor? Şurası. dokuz kere altı elli dört. Elde var. E, beş, altı kere bir altı, beş daha on bir, yüz on dört. E, dört daha A'yı da yüz on sekiz buldum. Ne diyor bu sayıların farkı? yüz on sekizden on dokuzu çıkaracağım. Bu fark ne oldu? doksan dokuz oldu. Cevabım C oldu. İkinci sorudayım. X, Y, P pozitif tam sayı. X'in sekiz ile bölümünde bölüm Y ve kalan dört. Şimdi X'i sekize bölüyorum. Bölen sekiz bölüm Y. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Yani X dediğim sekiz Y artı dört kalana göre yazdım. X eksi Y'yi diyor. Y'ye böldüğümde bölümü P, bölen çarpı bölüm artı kalan dört. Şimdi burada getirip X'i burada yerine yazdığım zaman P kaçtır diyor. X yerine sekiz y artı dört yazarım burada. E sekiz y artı dört eksi y, yedi y artı dört oldu. Sağ tar- sol taraf. Sağ tarafta y çarpı p artı dört. Bunlar gidiyor. Yani yedi çarpı y eşittir p çarpı y. Buradan p dediğimin yedi olduğunu rahatlıkla görebilirim. Cevabım B oldu. Geçtim üçüncü soruya. A, B, C, D eleman pozitif doğal sayı. A'yı diyor B'ye böldüğümde bölüm C artı bir. A eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan artı B eksi bir. Yani burayı düzeltirsek ne oluyor? B C, şurayı dağıtıyorum. B C artı B artı B artı iki B eksi bir. D dediğim ne? D dediğimde şu olacak. C eksi bire bölümü demiş. Bölüm B oluyor. C eksi bire bölümü B. Yani bölen çarpı bölüm artı kalan üç B artı iki. Doğru mu? O zaman burada şunu yapacağım.
Şimdi burayı da dağıttığım zaman ne olacak? Şurayı dağıtıyorum bak. B çarpı C, B C. Daha sonra buradan eksi B geliyor. Buradan artı üç B, artı iki B. Bir de artı ikisi var. Artı iki. Şimdi benden ne istiyor? A eksi D'yi istiyor. Yani A dediğim B C artı iki B eksi bir eksi D. D'yi eksiyle çarpıyorum. Eksi B C eksi iki B eksi iki. B C eksi B C gidiyor. iki B eksi iki, iki B gidiyor. Eksi bir eksi ikiden A eksi D farkı eksi üç oluyor. Cevabım A seçeneği oldu. Dördüncü sorudayım. Şimdi diyor ki burada x eleman n artı x kare artı dört x eksi iki sayısı x artı bir ile bölündüğünde bölüm x artı iki ve kalan üç olduğuna göre x değeri kaçtır? Şimdi x kare artı dört x eksi iki neye bölüyorum ben? X artı bire böleceğim. Bölüm x artı iki oluyor. Kalan da üç oluyormuş. Artı üç. O zaman diyeceğim ki x kare artı dört x eksi iki eşittir. Bölen çarpı bölüm x artı bir çarpı x artı iki. Doğru mu? Artı kalan üç. E şimdi burada ne yapacağım? Dağılma özelliğini kullanacağım. Şurada x kare artı dört x eksi iki eşittir. Burayı dağıtacağım. X çarpı x, x kare. İki sayıyı çarpıyormuşum gibi. X çarpı iki, iki x. Hatta buradan da bir çarpı x, x daha gelecek. üç x olacak. Şurası bir çarpı iki, iki artı üç, beş. Şurası. Şimdi buradan ne olacak o zaman? X kareler gidecek. üç x'i sola attım. dört x eksi üç x, x. Şu eksi ikiyi de bu tarafa attım. Artı iki diye iki artı beşten x'i kaç buldum? yedi buldum. Cevabım B oldu ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.